Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2 online oynayacağız.
Böyle yaratmış.
Yanımda Mustafa var. Mustafa var yanımda. Yolbaş Bey var. Mustafa'yı hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hani cinli bir arabası vardı falan ya. Mustafa, konuş oğlum.
Allah böyle yaratmış. Allah böyle yaratmış böyle.
Evet arkadaşlar.
Böyle yaratmış.
O bir tane hani cinli araba Mustafa vardı ya, cinli araba Mustafa. Hani cinli arabası vardı Fortnite Çılgın Parti'de. Ha, bu o eleman. Unuttuysanız.
Çocuk böyle.
Unut. XX çocuk koal aynen. Eski videolarda var. Arkadaşlar, diyorum ki her zaman. Bir önceki attığım videoda mesela size şey demiştim ya. İşte yeni videolar gelecek diye. Artık bu her zaman her videoda diyorum ve gelmiyor yeni video. Yani 2 sene oldu o videonun üstünden. 2 sene geçti geçecek.
Götünü siktiriyor mu?
Şşş oğlum, dur bir. <laughs> Hani bir sene falan geçti videonun üstünden. Bir senedir kanalda video yok arkadaşlar. O yalan söylemekten dolayı değil. Şimdi size şöyle açıklayayım. Şöyle oluyor. Diyorum ki tamamdır, yeni videolar gelecek yapıyorum. Ama videoyu alırken video fikri bulamıyorum. Ne yapabilirim ki şimdi? Giriyorum oyuna. Video kaydını başlatıyorum. Yapacak hiçbir şey. Aman falan yapıyorum. Kaydı durduruyorum yani. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Arada sırada şey yapayım yani şöyle. Arada sırada yeni videolar gelecek yani. Bir sene geçti aradan da neyse. Ya söz veremem. Hani bu videoyu atıyorum çünkü atıyorum işte. Yani atayım yani. Bir sene geçti yani. Yaşadığımın belirtilerini vereyim yani, onu diyorum. Öyle. Yanımda da Mustafa var tekrardan. Mustafa, selam ver.
Selam. Bebeğim.
Bir daha.
Bebeğim.
Hayır, öyle. Evet arkadaşlar. <laughs> RDR Online oynuyoruz. RDR Online'dayız. Mustafa'nın yanına gidiyorum. Şu an bir görev vardı. Dedim ki arkadaşlar, Mustafa işte görev baş... Ne görev lan? Bir videoyu alayım mı lan yıllar sonra falan filan gibisine. O da al o zaman, al al yaptı. Aldım, alıyorum ben de. Ya arkadaşlar, artık öyle hani eski tipten böyle seri videolarının geleceğini sanmıyorum. Hani gelse gelse böyle falan gelecek. Kusura bakmayın.
Eskiden de yapamıyorduk oğlum. Ne şey.
Ya olsun ama en azından Uncharted'dan iki tane seri atmışlığım var. <laughs>
Bak sen iki tane işte onu. Benim bir tane kamikaze serisi var o kadar.
Evet arkadaşlar, bir de 10. sınıf oldum. Kanala başladığımda 5 pandemiydi yani. 5. 5. 6. sınıf falandım. İlk böyle Outlast videosu vardı benim. Mesela orada 5. 6. sınıf, şimdi 10 oldum. Şimdi işte yer seçme, bölüm seçme falan, ben hani çok hiç olamayacağım bu sefer. Ben normalde yoktum ya. Bu sefer olmaya da bilirim. Ha, ama şöyle bir durum var. Müsait olma zamanım da var ama olmadığım zamanlar da var. O yüzden hani video gelebilir, gelmeyebilir. Öyle yani, söz veremeyeyim. Söz vermeyeyim.
Evet, 58 takipçim falan var şu anda kanalda. Mustafa sen neredesin? Aa, düştüm.
Gerizekalı. Ben de düştüm, sen Allah belanı versin.
Vermesin de. Bir dakika. Tamam, atım ölmedi arkadaşlar. Dert değil. Bu Mustafa nerede ya? Mustafa yanına geliyorum. Bir de seni bir fiziki olarak bir görelim ya arkadaşlar. Özlemiş seni. Nerede o Mustafa'cık falan yapıyorlar.
Kaçabildik, kaçabildik.
Mustafa, Mustafa. Oğlum neredesin?
Minecraft mı oynuyorsun?
Minecraft mı oynuyorsun? <laughs> Bilmiyor oyunu, bilmiyor kanka. Yani <laughs> RDR'yi Minecraft sanıyor.
Evet, aynen.
Aynen. <laughs> Dur. Mustafa'nın atı burada, kendisi yok. Mustafa.
60 dakika
Mustafa. Mustafa. Bak orada arkadaşlar görüyorsunuz. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Mustafa ile ben arkadaşım. Nasıl bir infoydu bu? <laughs> Mustafa ile ben arkadaşım. Mustafa dur da bir arkadaşlara göstereyim seni ya. İtim miyim oğlum, ben senin peşinden geliyorum.
Lan görev yapma lan. Kimse konuşuyor bana.
SSK Allah. Arkadaşlar Mustafa burada. Mustafa.
Lan.
Aa, arkadaşlar çok terbiyesiz oldu bu çocuk ya.
Konuşma oğlum.
Evet arkadaşlar. Ekmek. Ekmek yiyeceğiz. <laughs> Duyduğu ya. Aa lan. <laughs> Öldüm mü?
İnşallah.
Öldüm lan dur. Ya ekmek kelimesini duyduğu an hani dikkati falan dağılıyor.
Evet, kediye dönecek. Ekmek.
Oy. Arkadaşlar ne yaptım bilmiyorum. Search area for the targets diyor da. Yani arıyoruz da hiçbir şey bulamıyoruz. Ne?
İngilizce de bilmiyor amına koyayım.
Search the area for the targets man. Oh
Seninle.
Ne?
Ters yapalım mı seninle?
Ne? Ne? <laughs> Ast yapama ast. <laughs> Arkadaşlar bugün sabah gene RDR oynarken Mustafa dedi ki heist yap, yok GTA mıydı neydi neyse, heist, hani heist yapalım mı? Hani iyi var ya arada heist falan. Mustafa heist dedi, iki tane elle söyledi. Ondan sonra ben bunu bir zorbaladım falan filan, polis geldi.
Polis geldi, polis çağırdılar. Geldiler benim oğlumu dövdüler. Tamam mı? Onlara siz bunu söylemiyorum.
Arkadaşlar şu an düzenek çok değişik bu arada. PlayStation'ın kolundan konuşuyorum. Mustafa da yanında telefonla konuşuyor. Mustafa ile telefonla konuşuyoruz. Konuştuğu zamanlar kumandayı şeye doğru götürüyorum. Telefona doğru götürüyorum rahat duyun diye. Biraz değişik bir sistem. Çok rahatsız edici bir çocuk oldu bu. Vallahi kusura bakmayın. Mesela bakın Mustafa kanalını sildi. XX Çocuk Koal yazdığınızda hiçbir şekilde çıkmaz arkadaşlar.
Yalan yalan deme şükürler olsun.
<laughs> Ama benim kanaldan eski seslerini duyabilirsiniz. Benden çok ergenlik yaşadı bu çocuk ve aramızda bir yaş var arkadaşlar. Ben daha büyüğüm tabii ondan. Arkadaşlar Mustafa'nın sesi 4 sene önce böyleydi. Mustafa konuş oğlum.
<laughs> Böyleydi arkadaşlar. Ya tabii bende de değişiklik olabilir. Çünkü arada sırada nostal şey olsun diye eski videoları izliyorum. Böyle Payday videoları falan var.
Kanka köpek ısırdılar lan yakalayamadık ya.
Tam yakalamayak, boş ver oğlum, takılak ya. Arkadaşlar arada sırada şöyle Payday'e bakıyorum, diyorum ki acaba yıllar sonra şöyle bir seri yapsam mı? Bu arada Mustafa benim tek doğru düzgün yaptığım şöyle 4-5 serilik seri Payday 2 idi bu arada.
Az önce Uncharted dedim.
Uncharted 2 idi kanka. Hani 2 seri oldu. Payday 4-5 falandı kanka.
Yani, sana kadar sıcak vardım.
Ha.
Bir mutlu muydu neydi o?
Ha, oğlum atla ağaca çarp. Neyse arada sırada Payday 3'e bakıyorum arkadaşlar. Hani Payday 3. Diyorum ki acaba hani şöyle bir video çeksem mi? Ama hani Payday 3'te bir soygun 30 dakika sürüyor. 150 bin dolar alıyoruz. Hiçbir işimize olmuyor yani. Yani şöyle hakkını verse keşke şey de. Yani zorda da oynayamıyorum. Yani zor çünkü. Sonuçta en zor. Öyle. Yani biraz değişik oluyor.
Kanka Pokemon girelim mi? Totem Pokemon Station gibi. Fortnite girelim mesela. Karakter takımı yapalım.
Ama video kaydı duracak oğlum o zaman.
Durmaz ki oğlum.
Oğlum bak duracak büyük ihtimalle, bilmiyorum.
Kanka durursa ne yaparsın biliyorsun? Bir tane daha video kaydı başlatırsın. Atacağım editlersin.
Uğraşamam onunla. Ben aldığım gibi atacağım. Birazcık şöyle atla yürüyelim de.
Vallahi ya. Ya Allah işte bu.
Arkadaşlar diyor ki Mustafa Fortnite girelim diyor. Ben de diyorum ki bakalım diyorum. Bilmiyorum ya, bir dakika oğlum, video kaydı için video bir kaydın kapanma ihtimali de var. O sebepten dolayı bunu göze alamıyorum. Bir de eskiden diyordum ki arkadaşlar işte bin abonem olur falan filan belki diye, artık öylesine atıyorum. Yani öylesine. Hani Baturay Yanar var ya, Baturay abi. Baturay Yanar. O mesela hayattayım. Ben niye Baturay'dan örnek verdim ya? İşte hayattayım Vol 2 falan filan yapıyor. Onun gibi olmaya başladım mesela artık. Musa beni alamayacaksın. Musa beni alamayacaksın.
Evet, sen istesen şu an amına koydum. O da bir şey diyeceğim dur.
Oğlum. Mahdem.
Körük peşine körük arıyorum.
Aa, ben atla desem atlayacağım mı oğlum?
Diyeceğim ya.
Aa, ne kadar ayıp bir kelime.
Allah Allah beraber verecek tamam mı?
<laughs> Aha.
O zaman dur bir şey deneyecek. Dur dur bekle.
Ne oldu?
Bağlayacağım şimdi sen.
Bağlayamazsın. Aa, dur bir dakika, tamam.
Dur dur.
Aşağı mı salacağım beni? Ha geri zekalı ya.
Sen düştün mü?
Ben düştüm de ip çözüldü çünkü oğlum. Ben bu çocuk kadar salak birini görmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Hadi siktir git kolumun bana iki artı yap amına kodum.
2 artı 2. 4 oğlum.
Bir oğlum.
Ah!
Ekmek. Ekmek. <laughs> Aynı soruyu sorup duruyor. Ekmek mi? <laughs> Tövbe tövbe. Oğlum bir dakika dur. Arkadaşlar, video kaydı gider diye korkuyorum ya. Harbi RDR şu anda da yapılacak çok bir şey kalmadı. Çok bir şey kalmadı yapılacak da. Video kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ee,
Geçelim.
tamamdır. Arkadaşlar, part 2 gelecek. Bunu paylaşacağım şimdi. Görüşmek üzere. Abone olun istiyorsanız. Videoyu da beğenebilirsiniz. Yorum atın ama eğer eskilerden arkadaşlar izliyorsa, eski takipçilerden, hani bizim eski arkadaşlar falan filan, yorum atın da yaşadığınızı bilelim ya. Hadi görüşürüz.